Herkese merhaba. Gelin bugün çalışma masasında geçirdiğiniz saatleri çok daha verimli hale getirecek, hatta belki de öğrenme şeklinizi kökünden değiştirecek o akılda kalıcı ders çalışma tekniklerini birlikte keşfedelim.
Ya eminim bu soruyu kendinize en az bir kere sormuşsunuzdur. Hani saatlerce masanın başındasınızdır ama sanki hiçbir şey öğrenememişsiniz gibi hissedersiniz ya. İnanılmaz sinir bozucu bir durum, değil mi?
Ama size iyi bir haberim var. Sorun büyük ihtimalle sizde değil. Asıl mesele kullandığınız yöntemlerde, yani doğru araçları kullanmıyor olmanızda olabilir. Şöyle düşünün, en usta marangoz bile doğru aletleri olmadan o harika mobilyayı yapamaz. İşte tam da bu yüzden bugün gelin sizinle size özel bir öğrenme alet çantası oluşturalım. Bu çantanın içini en etkili, en işe yarar tekniklerle dolduracağız ki o çalışma seanslarınız hem çok daha verimli hem de kalıcı olsun.
Peki, çantamızdan ilk ne çıkıyor? Zaman ve odaklanmayı yönetmek için gerçekten harika bir araç. Pomodoro tekniği. Hadi, neymiş bu teknik? Hemen bir bakalım. Pomodoro aslında o kadar basit bir prensibe dayanıyor ki. Olay şu, dikkatiniz hiç dağılmadan belirli bir süre boyunca sadece işinize odaklanıyorsunuz. Süre bitince de kısa bir mola verip zihninizi dinlendiriyorsunuz. İşte bu ritim var ya, hem tükenmenizi engelliyor hem de odaklanmanızı tavan yaptırıyor.
Tekniğin isminin hikayesi de çok keyifli aslında. Bunu bulan kişi Francesco Cirillo, bu yöntemi geliştirirken bildiğimiz domates şeklindeki mutfak zamanlayıcılarından kullanmış. Pomodoro da İtalyanca'da domates demek zaten. Bence bu küçük detay bile tekniği daha sempatik, daha akılda kalıcı yapıyor.
Ve işte o sihirli rakam, 25 dakika. Neden 25? Çünkü araştırmalar gösteriyor ki insan beyni bir konuya tam olarak ortalama bu kadar süre odaklanabiliyor. Bu süreyi aştığınızda verim düşmeye başlıyor. Yani o 25 dakika boyunca ne telefon var, ne sosyal medya, sadece siz varsınız ve çalıştığınız konu. Tam odak.
Bu 25 dakikalık yoğun odaklanmanın ardından da ödülünüz geliyor tabii. 5 dakikalık kısacık bir mola. Ama bakın, bu mola sadece dinlenmek için değil. Bu süre beyninizin o yeni öğrendiği bilgileri şöyle bir arka planda işlemesi, organize etmesi için de çok önemli. O yüzden kalkın, bir esneyin, bir su için, pencereden dışarı bakın. Amaç çalıştığınız konudan tamamen uzaklaşıp zihninize bir nefes aldırmak.
Peki sonra bu 25 artı 5 dakikalık döngüyü tam 4 kez tekrarlıyorsunuz. Bu yapı sayesinde beyniniz sanki uzun bir maraton koşmuyormuş da kısa kısa sprintler atıyormuş gibi oluyor. Bu da ne sağlıyor? Hem bilgiyi daha iyi sindiriyor hem de enerjisini koruyarak sürdürülebilir bir tempoya kalıyor.
Ve o 4 Pomodoro'yu bitirdikten sonra işte o zaman büyük molayı sonuna kadar hak ettiniz demektir. Kendinize şöyle güzel bir 25-30 dakikalık mola veriyorsunuz. Bu mola zihninizi bir sonraki yoğun seansa tam anlamıyla hazırlayacak.
Yani kısaca toparlarsak döngü şöyle işliyor. Önce çalışacağın konuyu belirle, sonra zamanlayıcıyı 25 dakikaya ayarla ve tam odak çalış. Süre bitti mi? 5 dakika mola. Bu döngüyü 4 kez tekrarla, dördüncünün sonunda da kendini o güzel uzun molayla ödüllendir. Gördüğünüz gibi hem çok basit hem de inanılmaz etkili. Tamam, zamanı yönetmeyi öğrendik. E şimdi sıra neye geldi? Tabii ki bilgiyi organize etmeye. Alet çantamızdan çıkan ikinci araç, not tutma alışkanlıklarınızı baştan aşağı değiştirecek bir teknik. Cornell tekniği. Cornell tekniği dediğimiz şey öyle pasif pasif oturup not almaktan çok daha fazlası aslında. Bu sistem sayesinde aldığınız notlar daha sonra çalışması çok kolay, süper organize ve hatta etkileşimli bir öğrenme aracına dönüşüyor. Peki nasıl oluyor bu? Şöyle hayal edin, sayfanızı 3 ana bölüme ayırıyorsunuz. Sağdaki o en geniş alana ders sırasında detaylı notlarınızı alıyorsunuz. Her zamanki gibi. Ama soldaki daha dar sütuna bu notlarla ilgili anahtar kelimeleri ya da aklınıza gelen muhtemel sınav sorularını yazıyorsunuz. Sayfanın en altına ayırdığınız bölüme de ders bittiğinde o sayfadaki her şeyin kısacık bir özetini çıkarıyorsunuz. Ama iş not alırken bitmiyor, asıl sihir sonrasında başlıyor. Aldığınız notları kaydediyorsunuz, anahtar kelimelerle kısaltıyorsunuz. Sonra o soldaki sütunu elinizle kapatıp kendinize sorular sorarak tekrar yapıyorsunuz. Öğrendikleriniz üzerine kafa yoruyor ve düzenli olarak gözden geçiriyorsunuz. İşte bu aktif süreç var ya, bilginin beyninize kazınmasını sağlıyor. Tamamdır. Zamanı yönettik, bilgiyi de organize ettik. Geldik son aracımıza. Bu araç, öğrendiğimiz o bilgiyi beynimize adeta çivilemek için var. Mnemonik tekniği, yani bir nevi hafıza destekleme sanatı. Mnemonik teknikler, hani o ezberlemesi çok zor görünen listeler, formüller ya da yabancı kelimeler var ya, işte onları hatırlamak için inanılmaz güçlü bir yöntem. Bütün amaç o soyut bilgiyi alıp daha somut, daha eğlenceli ve akılda kalıcı bir şeye dönüştürmek. Peki bu nasıl çalışıyor? Aslında üç temel adımı var. 1. Hatırlamak istediğiniz bilgiyi zihninizde canlı bir resme, bir hayale dönüştürüyorsunuz. 2. Bu hayali zaten bildiğiniz bir şeyle ilişkilendiriyorsunuz, bir bağ kuruyorsunuz yani. Ve 3. Bu bilgiyi zihninizde mantıklı bir yere yerleştiriyorsunuz. Hani hepimizin bildiği o gezegen sıralaması vardır ya, meraklı Vedat dünkü maçta Jale'ye sordu uzayda ne var diye. İşte bu cümle tam olarak bu tekniğin bir örneği. Bu üç adım bilgiyi hafızanızın derinliklerine resmen demirliyor. Evet, Pomodoro, Cornell ve Mnemonik teknikleri. Gördüğünüz gibi artık alet çantanızda birbirinden güçlü 3 tane aracınız var. Şimdi geldik en önemli kısma. Bu araçları kullanarak kendi kişisel stratejinizi nasıl oluşturacaksınız?
Şunu sakın unutmayın. Bu işin tek bir doğrusu yok. Herkesin öğrenme stili parmak izi gibi farklıdır. Belki siz Pomodoro ile Cornell'i birleştirince harika sonuçlar alacaksınız. Belki de sadece bir tanesi bile sizin için yeterli olacak. Buradaki kilit nokta denemek ve işte bu benim için çalışıyor dediğiniz yöntemi bulmak. Aslında her şey şu cümlede özetleniyor. Akademik başarı sadece saatlerce çalışmakla gelmiyor. Asıl başarı, öğrendiğiniz bilgiyi anlamlandıran ve hafızanızda kalıcı hale getiren o doğru, size özel teknikleri bulmanız da mümkün oluyor.
O zaman kapanışı yaparken size de son bir soru sorayım. Bu anlattığımız üç güçlü araçtan hangisi sizi en çok heyecanlandırdı? İlk olarak zamanınızı mı yönetmek istersiniz, notlarınızı mı organize etmek, yoksa hafızanızı bir üst seviyeye mi taşımak? Şöyle bir düşünün, sizin öğrenme alet çantanıza girecek ilk araç hangisi olacak?